Soralım. XTB Menkul Değerler Araştırma Uzmanı Kutay Gözgör karşımızda. Kutay, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Burçak Hanım, sağ olun.
Evet, bu arada Avrupa'dan da haber akışını takip ediyoruz. Çipras'ın açıklamaları var. Hiç kimse bugün bizden başarısız olmuş önceki kurtarma programını uygulamamızı isteyemez. Kemer sıkma Avrupa'nın bir kuralı değil diyor. Euro doları konuşurken onu değerlendirelim ama önce bir dolar TL'ye bakalım. 2.46.80 seviyesi rekor seviye. Sonra bir 2.44'e dönüş, TL'de bir toparlanma var. Bu hareketi nasıl değerlendiriyorsunuz? TL biraz daha güç kazanabilir mi? Güç kazanırsa gelebileceğimiz en iyi noktalar nereler olacak bu seviyeden sonra?
Evet, aslında dün yine sizle konuşmuştuk hem dolar Türk lirası hem euro dolarını, ancak genel olarak bakarsak şu an hem FX piyasalarında hem de emtia taraflarında ciddi anlamda dünyada hemen hemen her yerde volatilite, yani oynaklığın çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz ve bu durum ister istemez bizlere dolar Türk lirasına da yansımış durumda. Lira Ocak ayından bugüne kadar yaklaşık %5,5 değer kaybetti ve bu değer kaybı esnasında neredeyse hiçbir düzeltme hareketi yapmadık. Şu an baktığımızda ise dolar Türk lirası paritesi dün itibariyle aşırı alım bölgesine kadar teknik göstergelere göre gelmişti. Ve bunun bir düzeltmesini biz bekliyorduk bugün ve düzeltmenin geldiğini de söyleyebiliriz. Aslında şu anlık baktığımızda 2.43.20, 2.42.80 bu düzeltmenin devam edebileceği bölge gibi gözüküyor. Ancak şunu söyleyebiliriz ki dolar Türk lirası paritesi 2.40 seviyesinin altında, burası güçlü bir destek, bir kapanış yapmadığı sürece önümüzdeki süreçte rekorların devamını bekleyebileceğiz gibi gözüküyor dolar Türk lirasına ve yavaş yavaş dün de ifade ettiğimiz gibi sizin yayınınızda 2.50 seviyesi bir psikolojik direnç olacak gibi gözüküyor ve aslında global olarak da doların güçlenmesini de göz önüne bulundurduğumuzda ve biz de yurt içindeki gelişmeler liranın üzerindeki baskıyı orta vadede de arttıracak gibi gözüküyor.
Peki Euro dolar bugün 1.13'ü gördü. Bu 1.13 seviyesine gerilemesinin arkasında ne vardı? 1.14'e ne taşıdı? Tekrar Yunanistan'la ilgili haber akışını izliyoruz. İşte bugün bazı görüşmeler yapıldı. Euro üzerinde bir etki yaratıyor mu bu açıklamalar?
Evet, aslında 1.13'e doğru gerilememizin sebebi dünkü Avrupa Merkez Bankası'nın gözüne uyku girmemiş ki gece vakti bizlere bir açıklamalarda bulundu. Bu açıklamalar sonrası 1.13'lere kadar geriledik ve aslında açıklamanın biraz detaylarına baktığımızda geç saatlerde geldiği için Amerika'nın dışında piyasalar kapalıydı. Biraz da yorumlamalar Euro'da satış getirdi bize. Fakat Avrupa Merkez Bankası'nın söylediği şu: Yunanistan'ın bankalarının borçlarını teminat olarak hükümet tahvilini gösteremeyeceği yönündeydi. Yani çok ciddi bir aslında bir şeydi. Zaten Yunanistan tarafından açıklamalar bu şekilde geliyor. Yani şu anlık senaryo değiştiren bir şey yok. Hala daha görüşmeler devam ediyor Yunanistan tarafından.
Bir nebze olumluya kaymış durumda ve piyasalar yavaş yavaş bu yorumları yaptıktan sonra yeniden bir toparlanma sürecine geldi Euro. Dün de yine size konuştuk. Biz hala Euro dolar paritesinde bir düzeltme hareketi bekliyoruz. Euro dolar paritesi de Mayıs ayından beri yaklaşık %30'a yakın değer kaybetti. O da ciddi anlamda bir düzeltme yapmadı. Şu anlık 1.12.60 iyi bir destek konumunda. Belki şu anki seviyelerden biraz uzak ama bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece Euro dolar paritesinde 1.16'da doğru bir hareket, düzeltme hareketi olarak bekliyoruz. Fakat 1.16'nın üzerinde kalıcılık beklemiyoruz şimdilik. Bu seviyede geldikten sonra tekrardan bir satış fırsatı olarak değerlendirilebilir Euro dolar paritesi.
O zaman strateji aynı, yükselişler satış fırsatı olarak görülecektir. Her ne kadar bir toparlanma görmüş olsak da. Teşekkür ediyoruz Kutay Gözgör değerlendirmeler için. Euro dolar, dolar TL'ye baktık. Bir de Özgür istersen kur ve borsadaki hareketi karşılaştıralım. Aslında son dönemde kurun yönü yavaş da olsa yukarı. Yani bunun çok fazla değiştiğini görmedik ara ara düzeltmelerle. Bir sıkışma dönemi vardı. Bir süre bunu takip ettik. Ondan sonra bir 2.37'ye yakın bir hareket gördük. Sonra tekrar 2.40'lar aşıldı. Rekorlar tazelendi. Ancak özellikle son hafta itibariyle kurun faizle birlikte etkisi biraz daha fazla gözüküyor sanki Borsa İstanbul tarafında. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Hangi sektörler açısından yani bankalar tarafında faiz etkisi var diyoruz. İşte sanayi şirketleri mi kur hareketinden biraz daha negatif etkiliyor ama tamamına yayılan da bir negatif eğilim gördük dolar yükselirken. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu ilişkiyi?
Şimdi kurdaki yükseliş kadar kurdaki aslında oynaklık BIST tarafında, hisse senedi tarafında algıları biraz zorlayan bir faktör konumunda son dönemde. Yani aynı gün içerisinde 4 kuruş, 5 kuruş ciddi hareketlerin aşağı yukarı yönlü gerçekleştiğini görmekteyiz. Gece saatlerinde, sabah saatlerinde hiç fark etmiyor. 24 saatlik periyotta ciddi bir oynaklık yaşanıyor. Ve bu oynaklık da tüm TL cinsi varlıklarda tabii baskıya neden olmakta. İlk faktör bizim için tabii bankacılık sektörü ağırlığı itibariyle BIST açısından çok önemli. Ve kurun yükseldiği bir dönemde faizlerdeki bunun tahvil piyasasına da olumsuz etkileri ve akabinde tabii bunun enflasyonist beklentilere de yansıyabileceği kaygıları BIST'te de son oluşan düşüşte aslında etkili oldu. Bunun da bir etkisi var. Ama tabii ben yine programın başında konuştuğumuz şeylerden çok fazla uzaklaşmak istemiyorum. Yani o fikirden, ana fikirden çok uzaklaşmak istemiyorum. Görünen kısa vadede bankaların değerlemeleri sanayilere göre oldukça güçlü bir seviyeye, primli bir noktaya taşınmıştı. Bu hem teknik anlamda hem de temel değerlemeler bazında 92 bin seviyesinde artık biraz zorlanma işaretleri vermeye başlamıştı. Ve bu paralelde de ciddi satışların düzeltmenin yaşandığını görüyoruz. Hızlı bir şekilde düzeltmenin yaşandığını görüyoruz. Eğer ki beklentilerdeki bizim şu anda temel beklentilerimizde çok fazla bir değişiklik yok.
Genel olarak beklentilerde çok kayda değer bir değişiklik olmazsa kurda, tahvil piyasasında sakinleşmenin yaşanmasıyla birlikte, biraz daha volatilitenin azalmasıyla birlikte bunun mevcut seviyelerde BIST tarafına da olumlu yansımaya başlayacağını ve bir tepki yükselişiyle geri dönüş yaşanabileceğini düşünüyoruz.
Önümüzdeki dönemde siz faiz indirimlerinin nasıl devam edeceğini, yani orada ölçülü indirim mi yoksa agresif indirimler görme, yani bu tartışmaların ardından, çünkü çok konuşuluyor bu.
Orada da bir Zaten diyoruz ya, Borsa İstanbul'da ve Türk hisselerinde olumsuz ayrışma tarihin başlangıcı 20 Ocak. 20 Ocak'tan bu yana MSCI Türkiye Endeksi, MSCI gelişmekte olan piyasaları endeksine göre %8 değer kaybetti. Ne vardı 20 Ocak'ta? Para politikası toplantısı. Toplantıdan sonra tamam, beklentiler dahilinde bir faiz indirimi gerçekleşiyor. Ya da çoğu kişinin beklediği dahilde değil, paralelde bir faiz indirimi gerçekleşiyor ama ondan sonra ortaya çıkan tartışmalar, erken toplantı, erken toplantıda yüklü faiz indirimi olacak mı olmayacak mı kaygıları, olmaması sonrasında Merkez Bankası üzerine Merkez Bankası odağındaki tartışmaların devam etmesi piyasadaki tüm primi siliyor ve hatta iskontolu hale de getiriyor. Şu anda Türk hisse piyasasını gelişmekte olan piyasalara göre. Bu bir miktarda piyasayı cazip noktaya taşıdı. Bizim faiz indirim beklentilerimizde bir değişiklik yok. Baş ekonomistimizin son işte Merkez Bankası'nın olağanüstü toplantı yapmayacağını açıklamasıyla birlikte bu açıklamayı olumlu karşılamıştı. Normal faiz indirim sürecinin ki bundan sonraki periyotta 125 baz puanlık daha kademeli olarak indirimin devam edebileceği öngörüsü devam ediyor. Eğer ki bu kurda enflasyon beklentilerinde çok fazla bir değişiklik olmazsa bizim bu öngörülerimiz de devam edecek. Ve
Yani öyle agresif bir anda toptan bir faiz indirimi beklemiyorsunuz.
şu anda öyle bir şey beklemiyoruz. Ve bu şunu da gösteriyor aslında. Şimdi yaşananlar endeks 92 bindeyken MSCI Türkiye Endeksinin FK değerlemesi MSCI gelişmekte olan piyasaların FK değerlemesinin üzerindeydi. Primli işlem görüyordu. İşte faiz indirim periyodunda düşen petrol fiyatları Türkiye'nin olumlu aşmasını sağladı ve bir primi hak ettiriyordu. Ama işte son yaşananlarla birlikte genel beklentilerde çok büyük değişiklik olmamasına rağmen bir iskonto oluşmuş durumda. Yaklaşık %10-11'lik bir iskonto oluşmuş durumda. MSCI gelişmekte olan piyasalar endeksine göre Türkiye'nin. Bu spreadin daralacağına inanıyoruz biz tekrar kısa vadede. Ama bu bir muhtemelen tepki yükselişi şeklinde gelişecek gibi gözüküyor. Yani 84 bin 85 bin bandından başlayan hareket 88 binli bölgeye doğru devam edecek. Ama orada bunun devam edip etmeyeceği noktasında tekrar bir süreci gözden geçirmekte fayda var. Merkez Bankası'na ilişkin Beklentilerde değişiklik var mı yok mu? Global tarafta petrol fiyatları son birkaç hafta yaşadığı toparlanmayı devam ettiriyor mu ettirmiyor mu? Ve tabii ki de Fed'e ilişkin beklentilerde kayda değer bir değişiklik var mı yok mu? Eğer bunlarda bizim açımızdan risk yaratacak yeni bir faktör yoksa belki biz bu toparlanma sürecini daha üst seviyelere doğru taşıyabiliriz. Aksi halde bizim bu 92 bin bölgesinde öngördüğümüz düzeltme sürecinin ikinci etabı olan 81 bine doğru bir geri çekilme yaşanır ki
Yani siz ilk etapta bu düzeltmenin 84-85 bin civarında durabileceğini düşünüyorsunuz ama bu dediğin beklentilerin aşan farklı bir gelişme olursa, işte faiz indirimi süreci olsun, Fed beklentileri olsun, o zaman 81 binlere kadar ikinci dalga görebiliriz.
evet, burayla sınırlı kalmasını bekliyoruz. 81 bin lira kadar bir dalga görebiliriz. O da ihtimaller dahilinde. Şu anda biz onu ikinci senaryo olarak görüyoruz ama onun ihtimali şu anda biraz daha düşük. Bundan sonraki dönemde, önümüzdeki kısa vadeli periyotta biz daha çok bir soluklanma sürecinin, bir tepki yükselişinin, arada oluşan iskontonun kapanmasına yönelik bir hareketin daha etkili olabileceğini düşünüyoruz. Bu Türkiye'nin daha az düşüp diğer piyasanın daha hızlı düşeceği mi, yoksa diğer piyasanın daha stabil kalıp Türkiye'nin daha hızlı bir şekilde onlara yaklaşacağı bir süreç mi olacak? Bunu bekliyor, izliyor olacağız ama daha çok herhalde bizim 84 bin 85 bin bölgesinden başlayacağımız hareket 88 bin bölgeye kadar devam edecekmiş gibi duruyor. Ondan sonrası için ayrı bir değerlendirme yapmak gerekiyor. Ama genel görünümde bizim beklentilerimizde kayda değer bir değişiklik yok. 84 bin 85 bin bandına geldiğindeki alım fırsatı olmasıyla birlikte belki daha güçlü bir kar satışıyla 81 bin liraya gelse dahi yeni bir daha cazip alım fırsatlarının oluşabileceğini düşünmeye devam ediyoruz.
Evet, şimdi biz faizde bugün 2 yıllık tahvil faizinde 8 seviyesinin aşıldığını gördük. Kısa bir süre önce bu faiz oranları 6,5'lar seviyesindeydi. Böyle bakıldığında bir puanın üzerinde 1,5 puana yakın bir yükseliş görüyoruz. Yani az önce hani borsada çok kısa zamanda hızlı bir düşüş gördük, bir düzeltme bekliyorduk ama bu kadar kısa zamanda olmasını beklemiyorduk dediniz.
Olmasını beklemiyorum.
Yani o süreçte faizde hep bir olumlu hava, hep çevre ülkelerin faizlerindeki iyimserlikle bir olumlu hava görüyoruz. Şimdi faiz tarafı, bono tahvil faizlerinde de bir düzeltme sanki görüyoruz. Biraz da hani beklenenden hızlı gelen bir düzeltme hareketi var.
Aslında
8'in üzerini gördük şimdi.
tahvil bono piyasası biraz geriden takip etti bu süreçte BIST'i.
Evet.
Yani BIST'te kar satışları düzeltme süreci başladığında bono piyasası gene sakindi. İşte senin de bahsettiğin üzere global arenadaki merkez bankalarından gelen faiz indirim kararları ki 2015 yılında sadece 15 tane ülkede gevşek para politikaları yönünde adımlar atıldığı görülüyor. Tüm dünyada, büyük, irili ufakta.
Böyle bir dünyada tabii tahvil bono piyasası da endeksteki geri çekimi biraz geriden takip etti. Ama son dönemde artık TL tarafındaki volatilitenin de artmış olmasıyla birlikte tahvil piyasasında da buna çok kayıtsız kalınamadığını görüyoruz. Orada da bir düzeltme süreci var ama görece düşük bir hacimle gerçekleşiyor olması satışların oradaki hareketin biraz daha sert olmasına neden oldu. Burada aslında piyasada toparlanma öngörüsü, tepki yükselişi öngörüsü ortaya koyarken bunun yanında izlenmesi gereken bir diğer piyasada tahvil bono piyasası. Orada bir sakinleşme gördüğümüz takdirde yeniden alıcıların piyasada sahne alması yönünde sinyaller alırsak eğer hisse senedi piyasasında da öngördüğümüz tepki yükselişi daha güçlü bir şekilde temel bulabilir, destek bulabilir.
Evet, şimdi yabancı yatırımcıların hareketlerini ekrana getirdik az önce. Ocak ayında net 404 milyon dolarlık bir alımları var. Yine bankalar en çok alım yaptıkları hisseler olmuş. 30 hisselerini görüyoruz. Yabancıların tercih ettikleri arasında zaten çok fazla da değişmiyor. En çok satış yapılanlar da yine 30 hisseleri ve banka hisseleri gibi gözüküyor. Borsada Ocak ayında bakıldığında 404 milyon dolarlık net alımları var. Ama şimdi işte bono faizi yükseldi, kur hareketlendi, BIST'te bir düşüş görüyoruz. Yabancı çıkışı olacak mı, görecek miyiz? Yoksa yabancılarda çok fazla değişiklik olmaz mı? Borsada ağırlık anlamında.
Aslında son birkaç senedir yabancı işlemleriyle yerli işlemler arasında çok enteresan bazı değişiklikler var. Ben bunu defalarca yayınlarda da söylemeye çalışıyorum. Yabancılar biraz gecikmeli giriyor piyasaya. Gecikmeli çıkıyor. Yani yerliler biraz daha hızlı hareket ediyormuş şeklinde bir görüntü var. Şimdi şöyle, Ocak ayında iki sektörde yoğunlaşan alımlar görüyoruz. Bankacılık net 404 milyon dolarlık aylık alış var. Net bankacılık sektöründeki alış 408 milyon dolar. Gayrimenkul yatırım ortaklığı sektöründeki alışlarda 75 milyon dolar. Yani faize duyarlı sektörlerde yaklaşık 500 milyon dolarlık bir alım var.
Faizden etkilenen
Bu da tabii ki de işte Türkiye'nin niye olumlu ayrıştığının bir göstergesi. Faiz indirim beklentisi, Merkez Bankası'ndan düzenli bir faiz indirim sürecine girildiği beklentisi. Bu süreçte herhangi bir sorun yaşanmayacağı öngörüsüyle birlikte yabancıların bu sektörlere yatırım yaptığını görüyoruz. Ama yabancıların tabii bu kadarlık alış yapıyor olması Ocak ayında yerlilerinde bu kadar satış tarafında olduğunun göstergesi. Bu anlamda Ocak ayında her ne kadar yabancı oranı yükselse de Şubat ayında bugün geldiğimiz bugünlerde bu oranda bir düşme görüyoruz. 54 40'lardan 53.90'lara doğru, 53.80'lere doğru bir geri çekilme söz konusu. Son özellikle birkaç günde TL'deki artan volatiliteyle birlikte yabancı tarafındaki satışın daha da net bir şekilde hissedildiğini görmekteyiz. Ama tabii bu bir trendtir. Aynı Ocak ayında nasıl ki Türkiye primliydi, primli işlem görüyordu gelişmekte olan piyasalara göre. Primi hak ettiren gelişmeler vardı ama hak ettiren gelişmeler bir anda gündemden düşmesiyle birlikte burada tabii programın başında da bahsettiğimiz o teknik faktörlerin de etkisiyle satışlar geldi. Biz şu anda cazip bir noktaya geldik. Bu cazip noktada ilerleyen günlerde belki de yeniden yatırımcıların ilgisini çekmeye başlayacak. Piyasayı tekrar geri dönüşleri sağlayacaktır.
Evet. Bir yandan da dördüncü çeyrek bilançolar açıklanıyor. Banka bilançolarının izlendiğini gördük. Banka dışı şirketlerin bilançoları da yakın zamanda açıklanacak. Büyük şirketler var, sanayi şirketleri var, 30 hisseleri var. İlk çeyrek için beklentiler açısından dördüncü çeyrek bir gösterge olarak yatırımcı tarafından alınmalı mı? Geçmiş bilançolar ama hareketlilik yaratıyor mu Borsa İstanbul tarafında ve tatmin edici görülüyor mu dördüncü çeyrek bilançoları gelenler açısından baktığımızda?
Yani dördüncü çeyrek bilançoları tabii artık 2014 senesi kapanmış bir sene. Çok büyük bir beklenti piyasa açısından yaratmıyor, hareketlilik yaratmıyor. Şöyle bir hareketlilik sebebi, çok kısa vadeli günlük bazı hareketler açısından beklentinin altında ya da üstündeki bilançolar o gün bazında hisse senedi fiyatlamalara etkisi oluyor. Ama artık bundan sonraki fiyatlamalar 2015 sonu kar beklentilere yönelik olmaya başladı ki şirketlerin bilançolarını açıklamalarıyla birlikte 2015 senesine yönelik öngörülerini de belirtmeye başlamaları piyasa açısından daha önemli bir argüman halinde. Bundan sonra daha çok bilançolar, açıklanan mevcut bilançolar kendi piyasamız bazında çok kısa vade açısından negatif etkisi olabilir ya da pozitif etkisi olabilir. Daha genel bakış açısında, daha genel fiyatlamalar açısından önümüzdeki döneme yönelik beklentiler daha ağır basacak. Burada şu önemli. Bilançolar tüm dünyada şu anda açıklanıyor. ABD tarafında aslında son çeyrek bilançoları daha ilgi çekici noktada. Çünkü son 10 yılın ortalamalarının üzerinde FK değerine sahip bir ABD hisse piyasası görüyoruz. S&P endeksi görüyoruz. Bu son çeyrek bilançolarıyla birlikte çok desteklenmedi. Yani aslında S&P'deki %65-70'in üzerindeki şirket beklentilerin üzerindeki kar açıklamasına rağmen ağırlığa sahip önde gelen şirketlerin karları beklentilerin altında kaldı. Bu da mevcut FK seviyelerinin sorgulanmasına neden oluyor global arenada, Wall Street tarafında. 2015 yılında bu gelişmeler, bu FK değerlemeleri aslında yeni bir yatırım temasında başlamasına neden oldu. Bu da ABD hisselerinin Avrupa hisse senetleri piyasasına görece daha zayıf hareket ettiği bir dönemin başlamasına neden oldu. Tabii burada ECB faktörü likidite desteğini de göz ardı etmemek gerekiyor. Ama Bu sanırım bir süre daha devam edecek gibi durmakta. ABD hisseleri daha makul bir FK ile Avrupa ile karşılaştırılabilir hale geldiği ana kadar. Şu anda biraz daha Avrupa ön planda, orada da ne yazık ki son dönemde <laughs> Yunanistan volatilitesini yaşamaktayız. Ama ona rağmen, Yunanistan'a rağmen Avrupa'nın yılın başından bu yana görece olumlu ayrışan hisse piyasası olduğunun altını çizmekte fayda var.
Bugün Yunanistan bankaların banka hisselerinde çok sert bir düşüş görmüştük Avrupa Merkez Bankası'nın dünkü kararının ardından. Bu arada Çipras halkımızın bankalardaki mevduatı kesinlikle garanti altında diyor ve önceki yıllardaki haksızlıkları da gidereceğiz diyor. Önümüzdeki dönemde Yunanistan'a yapılan haksızlıkları gidereceğiz açıklaması var. İlginç, takip ediyoruz yani.
Yunanistan'da, evet, Yunanistan'daki haberler çok ilginç. Şöyle ki Yunanistan'da banka mevduatları 2012 yılındaki seviyelerine geri çekilmiş durumda. Yani hızlı bir aslında orada çıkış var. Kaygı bu. Orada bir mevduat kaçışı mı olur? Kaçış olursa zaten ondan sonraki süreci kestirmek Yunan ekonomisi açısından oldukça güç olacak. Tam o noktaya gelinmiş olması nedeniyle tabii ki de bir yandan kreditörlerle görüşmelerde karşılıklı restleşmeler enteresan bir şekilde. Bir yandan da bankacılık sektöründe mevduatları tutmaya çalışmak zor bir denklem. Bu süreci popüler yeni başbakanın nasıl çözeceğini bekleyip göreceğiz.
Evet, şimdi biraz sonra Amerika'nın açılışını göreceğiz. Yarın kritik veriler var. Onu da biraz konuşalım. Tarım dışı istihdam ve işsizlik çok güçlü gelmeyebileceği beklentilerinin hakim olduğunu görüyoruz piyasalarda bu iki verinin de. Ama yine de hani dolar tarafı için önemli. Bu arada Amerikan verileri iyi gelmese de doların yükseldiğini görüyoruz. O kadar çok gevşeyen Merkez Bankası var ki dolar bir güvenli liman olarak görülüyor. Amerika'nın açılışı itibariyle endekslerin yükseldiğini görüyoruz. Orada da bir düzeltme başladı mı başlamadı mı sorusu vardı ama maşallah tekrar yoluna devam eden bir görünümü var. S&P 500 2050 puan seviyesinde aşarsa belki de hedef 2100'ler olacak. Ne düşünüyorsunuz Amerika tarafı için? Fed beklentileri açısından nasıl bir dönemdeyiz bu verilerle birlikte?
ABD açısından zor bir dönem açıkçası benim gördüğüm o. Dördüncü parasal genişleme döneminin sona ermesiyle birlikte, yani sona erdiğinin açıklanmasıyla birlikte Aralık ayı ABD hisse piyasalarında bir tepe oluştu. Ve tüm iyimserliğe karşın, global piyasalardaki tüm iyimserliğe karşın, risk alma iştahının yükselmesine karşın o tepe aşılamadı. Yani ben o seviyeyi önemsiyorum. Aralık ayı içerisindeki tepe seviyenin aşılıp açılmaması Wall Street açısından bu sene belirleyici olacak gibi gözüküyor. Ki son bilançolar ve şirketlerin geleceğe yönelik pek de olumlu olmayan açıklamalarıyla birlikte FK'larda biraz daha makul noktalara doğru hareketlilik gördük hisse piyasasında, ABD tarafında. Bu trendde çok fazla bir değişiklik olmazsa eğer açıklamalar, rekor gelebilir ama Rekor geçen sene olduğu gibi ne kadar sürdürülebilir olur?
Yani rekor gelebilir mi S&P'de?
Ben o konuda açıkçası ciddi şüphelere sahibim. Zaten bu yıl çok önemli bir yıl. 2015 yılı şöyle ki MSCI tüm ülkeler hisse senedi endeksi, daha önceki yayınımızda da bahsetmiştik. 2007 yılından sonraki zirvesini 2014 yılında yaptı. Tam 7 yıl sonra bu zirveyi yaptı ve şu anda o zirve etrafında dolanıyoruz. Yani bu zirvenin daha ne kadar yukarı taşınabileceği noktasında ciddi şüpheler var. Bu da tüm hisse piyasalarında büyük volatiliteyi beraberinde getirecek bu sene içerisinde. Bunun sinyalini biz öncelikle İsviçre'de gördük. Bir günlük %8'lik, %10'luk düşüşler. Ardından Çin'de gördük yine %8-10'lar civarındaki kayıplar. Yayılarak tüm hisse piyasalarında, Yunanistan'da zaten her hafta görüyoruz bunu, bu tip hareketleri. Bu hareketler işte BIST'te de bir günde olmasa dahi birkaç gün içerisindeki hızlı geri çekilmeyle bunu yaşadık. Bu volatilitelere bu yıl oldukça sık rastlayacağız. Onun için yatırımcıların özellikle şuna dikkat etmesinde fayda var. Teknik anlamda aşırı alım bölgelerde alıcı olmaması noktasında, alıcı noktasında ısrarlı olunmaması gerekiyor. 91 bin, 92 bin bunlardan bir tanesiydi. Şu anda da 84 bin, 85 bin aralığı sanki satıcı noktada alıcı ısrarcı olunmaması açısından bir bölgeymiş gibi dikkatimizi çekiyor. Buradan bir tepki alımı, soluklanma süreci gelecek. Ama devamında petrol fiyatlarına, Fed'e yönelik beklentilere,
Faiz indirim beklentilerine hepsine bakacağız.
Türkiye'de faiz indirim beklentilerini yeniden bir tartmamız gerekecek.
Peki, çok teşekkür ediyorum Özgür Yurttaşseven, katıldığın için, değerlendirmelerin için. Piyasaları konuştuk. Dolar TL'ye, Euro dolara, petrole ve altına bakacağız. Biraz sonra grafikler eşliğinde FXTCR Satış Pazarlama Müdürü Halis Serkan Bulut burada konuğumuz olacak. Kısa bir aranın ardından tekrar birlikteyiz.
Vakıfbank'ın sunduğu piyasa ekranı devam edecek.